DICE yeni bir Battlefield oyunu mu yapıyor? Dedikodular, sızıntılar. Tom Henderson abimiz diyor ki DICE yeni bir Battlefield oyunu üstünde çalışmaya başladı. Geliştiricilerin çoğunu oraya kaydırdı gibisinden bir haber yapmış. Okudum ben de. Çok fazla detayına girmeyeceğim ama benim anladığım biraz kendi insight'ını, böyle düşüncelerini aktardığı bir yazı olmuş. Ve bana kişisel fikrimi sorarsanız bence ben katılmıyorum. En az iki üç sene yeni bir Battlefield oyunu görür müyüz sanmıyorum. Düşük bir ihtimal gibi geliyor bana. Ama bu benim, benim düşüncem. Yani siz de düşüncelerinizi aşağıya yazarsınız yorumlara. Tom Henderson diyor ki Battlefield iki bin kırk ikinin kötü çıkışı DICE'a çok büyük dersler verdi. Çoğu şeyi geri döndürecekler. Çekirdek tayfaya hitap edecek bir oyun tekrar hazırlayacaklar gibisinden konuşmuş. Hatta operatör sistemini eski sınıf sistemine çevireceklerini vesaire bu tarz düşüncelerini belirtmiş. Yani inşallah öyle olur yeni oyunda ama ben yine diyeyim iki üç sene bir şey göreceğimizi sanmıyorum. Bana bunlar tekrar bu oyunda B F beş numarası çekecekler gibime geliyor. Biliyorsunuz B F beşten eli ayağı çekmişlerdi. Battlefield iki bin kırk iki konusunda da bence böyle yapacaklar gibi geliyor. Sezon biri verip al işte size sezon bir verdik bitti gitti deyip desteği çekecekler gibime geliyor. Tabii ki inşallah öyle olmaz. Ama içimdeki hissiyat bu yani. Battlefield oyunları canlı servis olarak çıkınca iş yapmıyor. Ben bunu anladım artık. Bence premium sistemi, eski sistem daha iyiydi. Çünkü parasıyla harita satacakları için, içerik satacakları için üstüne düşüyorlardı. O yüzden iyi ürünler ortaya çıkarıyorlardı. Ama ne zaman canlı servis modeline döndü Battlefield ve Fortnite, Overwatch, Warzone gibisinden canlı servis sistemini takip etmeye başladığında serinin ruhunu, içeriğini değiştirmeye başladılar. Bu da bence Battlefield'ı başarısız hale getirmeye başladığını düşünüyorum. Yani premium'a okeydim ben yani. Önce oyunu alıp sonra üç beş verip içeriğe sahip olmak bence Battlefield serisinde daha çok iş yapıyor. Bu benim düşüncem. Bu da en son B F dörtte olmuştu biliyorsunuz. B F dörtte de çok büyük sıkıntılar olmuştu. altı ayla bir sene arası doğru düzgün oyun oynayamadık. Hit rate sorunları, netcode sorunu, bir sürü sorunu vardı. Ama DICE ne yaptı? Biz bu adamlara, yani bize parasıyla D L C vesaire satacağız, harita satacağız, içerik satacağız. O yüzden bunu düzeltmemiz lazım deyip kolları sıvayıp şimdiki Ripple Effect'in baba geliştiricilerini toplayıp C T E diye bir şey kurmuştu. Bir ekip kurmuştu. Bu ekip de oyunu altı ayda adam etmişti. Ve hepinizin sevdiği, kimine göre B F'nin peak noktası, zirve noktası olan B F dördü düzeltmişlerdi, yapmışlardı. Efsane olarak hala oynanıyor on senedir. Ama Battlefield iki bin kırk ikide bir C T E ekibi de yok. Sadece portal kısmını Ripple Effect'e vermişler. Bilmiyorum portala da ileride içerik gelir mi, inşallah gelir. Çünkü ben artık düz tarafta oynamıyorum bile. Ne içerik var, ne denge var, ne haritaları iyi, hiçbir şey iyi değil. O yüzden zaten sadece portalda oynuyoruz. Biz de burada abonelerimle, Discord kanalındaki arkadaşlarla vesaire de. Siz de beklerim bu arada. Genelde salı ve cuma günleri açıyoruz. Yani bizi eğlendiren şeyler aslında bunlar. Bunu da söyleyeyim, yeni bir oyun çıkarmaları, yeni bir oyun duyurmaları Bu topluluktaki burukluğu, hayal kırıklığını geçirmeyecektir. Ben böyle düşünüyorum. Bu da zaten büyük ihtimalle eğer yeni oyun duyurulursa ön sipariş rakamlarına yansıyacağını düşünüyorum. Çünkü çok büyük dersler alındı. DICE büyük dersler almış olabilir ama bu topluluk da Battlefield iki bin kırk iki ile bayağı bir ders biz de aldık. Artık mesela çoğu kişi herhangi bir Battlefield oyununu ön sipariş yapmayacağımı söylüyor. Bunu duyuyorum sağda solda. Ya ben yaparım tabii ki. Benim yani benim kolum kessen B ile F akar abi. <laughs> Ben yaparım kesinlikle. Bana bakmayın. O yüzden her zaman dediğim gibi önce benden izleyin abi. Baktınız kafanıza yattı, alırsınız ya da almazsınız. Benim asıl canımı sıkan durum bu E A'nin son toplantısında zaten adamlar demişti. Battlefield franchise'ından, serisinden çok da fazla bir gelir elde etmediklerini onlar da biliyor, E A biliyor. Onlar bütün parayı genelde FIFA'dan kazanıyorlar. Biliyorsunuz FIFA'yı. Ultimate modu var. İşte microtransaction'ların çok fazla olduğu bir oyun. Pay to win bir oyun. Genelde bütün cirosunu oradan yapıyor. O yüzden Battlefield'ın gelenekselci tayfası biraz daha çok da göz önünde değil. Beni üzen durum bu olur. Çünkü bizden para kazanamadıklarını anladıkları zaman işte o zaman asıl bence B F serisinin fişini çekmeye yeltenebilirler. Ya da saçma sapan bir yöne yöneltebilirler gibime geliyor. Beni korkutan asıl bu. Yeni oyun, eski oyun, şimdiki oyunun boktanlığı vesaire değil. Beni korkutan durumlar bunlar. Hayatımızın sonuna kadar eski oyunları oynamak zorunda kalabiliriz. Böyle bir ihtimal de var arkadaşlar. Çoğunuz belki de hayatınızın sonuna kadar eski oyunları oynamakla mutlu olabilir. Ama ben değilim. Çünkü ne kadar çok Bad Company ikiyi, B F üçü, B F dördü sevsem de zamanı geçti. Biraz da ondan içeriği gelmiyor buraya. Ben de çok seviyorum ama on yıllık, beş yıllık, on iki yıllık oyunlar bunlar. Yıl iki bin yirmi iki olmuş. iki bin onda, iki bin on ikide, on üçte çıkan oyunları oynamak zorunda değilim yani. Ve serinin de kafasını kaldırıp yukarı gitmesini isteyen bir insanım. Ama DICE ve E A her seferinde bizi boynumuzu büktürmeyi beceriyor. Yani şu ana kadar çıkardıkları tüm iyi oyunlardan belli başlı esansları alıp bir kaba koyup karıştırıp servis edip remaster şekilde bize servis etmeleri bile yeterliydi. Hatta kendi adıma konuşayım. E A DICE dese ki kardeşim ben eski oyunlardaki bütün haritaları, efsane haritaları geri getireceğim. Premium olarak satıyorum. Yemin ediyorum parasını verip portalda oynarım. O kadar istiyorum. iki bin yirmi iki yılına göre entegre edin, remaster edin haritaları. Ben parasını verip oynarım portal modunda. Hiç sorun değil. Kendi kurallarımda, kendi istediğim haritalarda oynamak bana göre çok büyük lüks geliyor. Bilmiyorum size ama ben çok lüks görüyorum bu durumu. İstediğim kurallar, istediğim haritalar. Harika bir düzen bence. Şimdi güzel olmaz mı B F dörtten Operation Locker'ı gelsin. üçten Metro gelsin. Bad Company'den Atacama Desert gelsin. Portal serverları dolmaz mı? Bok gibi dolar. Ben size diyeyim. Ve ilk başta da ben koşarak doldururum yani. Ama durum bu. Görüyorsunuz. Geleneksel Battlefield'çi adamız biz yani öyle. Yeni oyun hakkında düşüncelerim böyle. Siz de aşağı yazarsınız düşüncelerinizi.
Başka bir habere geçiyoruz. Battlefield Mobil Hindistan ve Tayland'da çıkış yaptı. Alfa testing'e başladılar. Şu an sadece Android işletim sistemi kullanan cihazlarda çalışıyor. Ve yemin ediyorum Battlefield iki bin kırk ikiden daha iyi yönleri var. Destruction var. Duvarlar roket atınca patlıyor vesaire falan. Sınıf sistemi var. Eğlenceli gözüküyor. Ben çok öyle mobil oyun oynayan bir adam değilim. Hatta ömrümde hiç oynamadım. Sevmem yani. Ama mutlaka aranızda sevenler vardır biliyorum. O yüzden size Battlefield Mobile'in indirme linkini aşağıya sabit mesaja ve açıklamaları koyacağım. Siz de indirip oynayabilirsiniz dünyanın her yerinde. Ayrıca nasıl indireceğinizi, nasıl kuracağınızı gösteren ufak da bir video koyacağım buraya. Ben çok anlamıyorum ama siz becerirsiniz tabii ki. Çok da zor değildir herhalde. Ayrıca indirip oynarsanız mutlaka yorumlara yazın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi, nasıl olmuş? Merak ediyorum ben de. Ya ben de Android sistemi kullanan bir cihaz yok ama bulurum bir yerden, bakarım belki. Otobüste, serviste, cartta, curtta elde oynarsınız. Ne güzel, elde B F oynuyorsun. Hem de sınıf sistemli ve destruction var. Jesus fucking Christ. Harika. Mutlaka bekliyorum Battlefield Mobile'i. Deneyin. Aşağıya da yorumlara geri bildiriminizi mutlaka yazın. Bundan başka Battlefield iki bin kırk iki hakkında, son durum hakkında bir genel bir toparlama yapayım. DICE büyük ihtimalle oyuncu sayısının çok düşük olduğundan dolayı portaldaki featured game'leri azaltmaya gitti. Eskiden beş tane featured oyun oluyordu mod şeklinde full X P alabildiğiniz. Bunları beşten üçe düşürmüşler. Büyük ihtimalle fazla server masrafını karşılamak istemediklerinden dolayı. Çünkü serverları dolduracak oyuncu yok. Modları küçültmüşler ama rotasyonu hızlandırmışlar. Eskiden iki haftada bir değiştiriyorlardı galiba. Şimdi daha sık modlar değişecekmiş ama daha az mod olacakmış. Öyle bir durum yapmışlar. Bunun dışında Nisan'daki büyük update'i bekliyoruz. Nisan'da da bildiğiniz gibi voice chat ve server browser ve bir sürü bug fix'i vesairesi ve kişisel statlarımız, K D'mizi görebileceğimiz, asker profilimizi falan görebileceğimiz kısmı getireceklerini söylemişlerdi Nisan'da. Bakalım on gün sonra, bir hafta sonra neyse artık gelecek mi? Onu da erteleyebilirler, bilemeyiz. Ama dedikleri buydu en son. Bu konuda da diyeceklerim bunlardı. Ben kaçıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için buraya kadar. Yeniyseniz kanalda da bir hayrına abonelik atıp, like atıp, yorum atarsanız sevinirim. Kaçıyorum ben. Seviyorum sizi. Battlefield'çılar. Üstümüzde acayip burukluk var. Resmen köşeye atılmış kimsesiz, öksüz, geleneksel B F'ciler olarak hayatımıza devam ediyoruz. Sadece portalda biraz B F oynadığımızı hatırlıyorum ben. Allah'tan geliyorsunuz, yalnız da bırakmıyorsunuz. Tekrar teşekkürler hepinize. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Savaş alanında görüşelim.